Herkese selamlar. Yatırım Terapisti YouTube kanalına hoş geldiniz. Tam bir yıl sonra bugün için bir portföy hazırladım. Sonuçları ben de çok merak ediyorum. Hatırlatıcı kuruyorum. Bir yıl sonra bakacağız. Ee, ben enflasyon üstü bir getiri bekliyorum bu portföyde. Zaten elimde olan bir portföyü yaptım size. Ee, bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ee, bir de bugün kitap çekilişimiz sonuçlandı. Hemen ondan da bahsetmek istiyorum. Ee, katılan herkese teşekkür ediyorum. Kazananları da tebrik ediyorum. E, topluluk sekmesinden açıkladım kazananları. Şimdi ekrana da vereyim. E, buradan da görmüş olursunuz. Bana mail yoluyla ulaşırsanız çok sevinirim. İlk kazanan e, Sosyal Sihirbazı bana ulaştı. Adresini aldım. E, en yakın zamanda kitabını göndereceğim. Yedeklerden de Kaan Alkan ulaştı. Onu da sıraya aldım. Diğer kazananı ve yedeği bekliyorum. Buradan da duyurumu yapmış olayım. Şimdi konumuza gelelim. Evet, önümüzde bir seçim var. Seçim sonrası baskılanan her şey serbest kalacak. Bunu da çok iyi biliyoruz. Bunların başında da dolar kuru var. Biliyorsunuz ki şu an dolar kuru olması gereken seviyenin çok çok altında. Dolar kuru serbest kalınca bizim gram altında oynayacak. Fed artık faizleri indirmeye başlayacak. Aynı şekilde bize de benzer durumlar olacaktır. Böyle bir durumda baskılanan altın da ons bazında harekete geçecektir. Bunu zaten herkes bekliyor. Ee, iki bin, iki binin üzerinde kaldığı sürece, iki bin yetmişi geçtiği sürece ondan sonra yolumuz iki bin iki yüz ve iki bin beş yüz. Hem ons bazında hem de bizim dolar kurunun artışıyla gram altında güzel hareketler bekliyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Fed faizi düşürürse, yani düşüşü yaparsa, yani zaten olacak ama ne zaman yapacağı ile ilgili bir bilgimiz yok. Faiz düşürdüğünde Amerikan borsaları ve Bitcoin'e ciddi ataklar görebiliriz. Bitcoin'e daha hızlı ataklar, Bitcoin daha hızlı ataklar yapabilir. Arkasından Amerika, Amerikan borsası gelir. Orada da güzel ataklar göreceğiz. Ee, şimdi bu bilgiler ışığında hem dengeli hem de enflasyon üstü getiri amaçladığım portföyü sizlere paylaşayım. İlk, yani beş bin dolarlık bir portföy düşündüm. E, elimizde beş bin dolar var. yüz elli bin lira. Bunu kendi portföyünüze göre yo-, yani yorumlayabilirsiniz. İşte on bin dolarınız vardır, bin dolarınız vardır, yüz bin dolarınız vardır. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, ben beş bin dolar olarak belirledim. İlk olarak iki bin dolarlık kısmıyla gram altın ekliyorum. Neden gram altın? Hem alış, e, satış, e, o komisyonları çok düşük. E, hem de kısa bir vade olduğu için, işte bir, bir buçuk yıllık bir süre olduğu için, e, bu şekilde almayı uygun buldum. E, kuyumcuda böyle bir alım yaptığınızda da böyle güzel bir indirim yakalayabilirsiniz. Ben şahsen yakalıyorum bazen. İşte bin dokuz yüz yetmiş lira şu an. Ben bin dokuz yüz otuzdan bin dokuz yüz yirmi liralardan falan alabiliyorum gram altını. Böyle bir hesaplarsak otuz bir adet gram altın almış oluyoruz. Cebimize koyuyoruz. Tabii bu sadece bu şekilde değerlendirmeyin. Yani hani ben şu an böyle söyledim diye bu doğru değildir. Fon da alabilirsiniz. Altın fon olarak da değerlendirebilirsiniz.
E, altın S bir koduyla borsadan da alım gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış ama altın olarak değerlendirmek e, faydalı. Yani bu şekilde değerlendirmek lazım. Altını altın olarak değerlendirmek lazım. Kalan bin dolarlık kısımla da S and P beş yüz endeksini yatırım için ayırdım ben. E, onu da A F A fonu ile yapabilirsiniz. E, Amerika'daki şirketlere yatırım yapan bir fon. Daha önce bu fondan da bahsettim. Kanalda var. İzleyebilirsiniz. yüzde doksan beş oranında S and P beş yüz endeksini baz alan bir fon. E, güzel bir fon. E, birçok şirket, birçok sektör var içinde. E, onu da bin dolar olarak ekledik. T L bazında da otuz bin lira yapıyor. Kalan bin dolarımızda da Nasdaq tarafına yatırım için ayırdım. E, orada da benim çok çok beğendiğim yay fonu var. Bunu da anlatmıştım size. Ona da otuz bin T L'lik bir yatırım yaptık. Burada da Nasdaq tarafını hem teknoloji hem de Nasdaq yüz endeksini baz alacak şekilde değerlendirebiliriz. Onlar onu baz alıyorlar çünkü en şey olarak, karşılaştırma ölçütü olarak. E, kalan bin dolarımızı da, kalan bin dolarımız kaldı, dört bin dolara yatırdık. İkiye bölüyoruz. Para piyasası fonuna beş yüz dolar, kalan beş yüz doları da Metaverse fonlarına e, ekliyoruz. Ekleme yapıyoruz. Orada da işte hani teknoloji, dijital para tarafı ile ilgili e, piyasayı elimizde tutmuş olacağız. E, düşük bir miktar tuttum çünkü hareketlenmesi çok farklı oluyor oranın, biliyorsunuz. E, çok fazla riskli olmasın diye de bu şekilde değerlendirdim. E, para piyasası fonunu da işte seçim sonuna kadar tutabiliriz. Oradaki faiz oranlarından faydalanıp e, yavaş yavaş zaten düşecektir. Ondan sonra da bizim için hangi yerde fırsat varsa buradan o parayı alıp oralara değerlendireceğiz. E, oralara eklemeler yapacağız. Yani o yüzden hazır bir şekilde dursun diye elimizde bu parayı tutuyoruz. Risksiz bir şekilde. Böyle bir portföy bence önümüzdeki dönem için olması gereken bir portföy diye düşünüyorum. Yani bu benim tabii şahsi fikrim. Ee, siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Onu da hatta yorumlara yazarsınız. Beraber konuşuruz. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben altın tarafını bir yorumlayayım size. Şimdi ons altında ilk başta iki bin iki yüz doları bekliyoruz. İlk etapta. Daha sonra iki bin beş yüz var, üç bin var. Öyle devam ediyor. Ama ilk etapta iki bin iki yüz dolar bekliyorum ben. Ee, böyle bir durumda seçim sonrasında doları otuz sekiz T L olarak değerlendirirsek, ki ben yine onu düşük tuttum. kırk kırk iki lira civarında bekleniyor. Olması gereken makul seviye kırk kırk iki lira. Ben otuz sekiz lira olarak belirledim. Şimdi ons iki bin iki yüz olursa e, T L tarafına bakarsak eğer otuz sekiz lirada dolar kuru bakarsak bölü otuz bir nokta birden bir onsun, e, bir ons kaç gram? otuz bir nokta bir gram. bir gramını bulmak için bu işlemi yapıyoruz. iki bin iki yüz çarpı otuz sekiz bölü otuz bir nokta bir. bir gram altın iki bin altı yüz seksen sekiz T L olacak. O bu dönemlerde işte yani seneye bu dönemlerde. Bizde otuz bir tane var. seksen üç bin üç yüz otuz T L yapıyor T L bazına bakarsak eğer. Bu da yüzde otuz sekizlik bir artış demek. Sadece buradan. Diğerlerini söylemiyorum bile. E diğerlerinde de dolar bazında bir artışımız olacak. Çünkü onlar da dolar bazlı işlemler yapıyorlar. E dolarda zaten yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir artış göreceğiz. Bunu alacağız bir kere.
E, bu Fed faiz indirimi yaptıktan sonra da e, buradaki borsa S and P beş yüz ve Nasdaq'ta da artışlar göreceğiz. yüzde on, yüzde yirmi artık nasıl olacaksa onlarla ilgili net bilgi vermiyorum şu an ben size. Ama ben inanıyorum ki bir yıl sonunda da yüzde yüze yakın, hatta yüzde yüzün üzerinde bir kazanç fırsatı var. Bu şekilde bir yatırım planı yaparsak. E, benim şahsi fikrim tabii ki bu, tekrardan söyleyeyim. Aslında yani ben size burada net sayıları vermekten çok e, neden bunu anlatmam, anlattığımla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Yani neden bu konulara değindim? Çünkü e, çok fazla şu an borsadan çıkıp işte ya da elindeki parayı değerlendirecek yeri sadece faiz olarak gören kitle var. Banka faizi. Bunu siz, bunu anlatmak istiyorum aslında. Yani paranızı banka faizine koyup beklemekten vazgeçin. Yapan varsa buna dur desin. Kimse kimseye bedavadan para vermez. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani kimsenin rahat bir şekilde geçinmesini istemezler. Çalışmayın. bir milyon parası var. bir milyonu koysun. E, yıl sonunda dört yüz elli bin lira alsın yüzde kırk beş faizle. Böyle bir şey yok. Alırsın tamam ama bir yıl önce o bir milyon liranla alabileceğin hiçbir şey alamazsın artık. Çünkü bu dediğim şeylerin hepsi e, uçacak gidecek. Bu saydıklarım uçacak. Bunlara da tekrardan aynı şekilde yatırım yapamazsınız. Etrafınızda alacağınız şeyler de uçacak. Yani bu böyle, bu yaşandı, tekrardan yaşanacak. O yüzden faizle para tutmak çok e, mantıklı bir durum değil. E, yani yüzde kırk beşi kovalamaktansa bu şekilde e, portföyü dağıtıp beklemek e, daha doğru geliyor bana. E, benim tabii ki bu fikrim ve aynı zamanda bu hesaplamalar da üstünkörü yapıldı. Yani çok ciddi bir hesaplama da değil. Bu şekilde bakıldığında bile, makul tuttuğumda bile yüzde seksen yüzde doksanlık bir getiri var. E, bu da zaten enflasyon, yani şu anki faizi iki katına, e, iki kat yapmak demek yani. E, hatta daha bile fazlası olacaktı, işte daha makul tutuyorum ben. Tabii ki bu benim, tekrardan söylüyorum, bu benim düşüncem, benim tercihim. E, ben size al sat tut tavsiyesi vermiyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama sadece bir bakış açısı sunmak istiyorum. Yani hani faiz e, öyle kolay verilecek, yani parayı öyle kolay almak e, güzel bir şey değildir. Orada bir sıkıntı vardır. Bunu böyle düşünmeniz lazım. E, size bir milyona dört yüz elli bin lira veriyorsa e, o banka neler kazanıyordur? Yani boş boşuna vermez o parayı size. O bir milyon alıp nerelerde değerlendiriyordur? E, biz de oraya vermeyip kendimiz değerlendirirsek biz de o bankanın kazandığı parayı aslında kazanabiliriz. Böyle yatırımlar yaparak. E, umarım e, anlatabilmişimdir durumu size. Yani faydalı olmuştur bu anlattıklarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı cevaplarım zaten biliyorsunuz. Her sorunuza dönüş yapıyorum ben. E, bu bir yatırım tavsiyesi değil bu arada. Sadece size bir bakış açısı sunmak istiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.